Nilay oyun mi yaptık? Geldi mi ya? Adam bir değişiklik. Adam... Zeri de alabiliriz ama. Zeri de alabiliriz. Zeri alaklı garanti oynayalım ya. Şimdi Nilayla belki ne bileyim bir şey falan olur. Çok OP oluyor çok OP. Şey. Nilayla mı? Evet, bayağı iyi. Burası bu arada net bir şekilde Nilay. Let's go! Uzun zamandır beklenen Anzi balavida. Ben... Lan bu, bu yığımı sen değilsin değil mi? Yok değilim abi. Ama ben Doğu hazırım. Diamond 1'de bekliyorum. <laughs> Yok abi. Bu, saatten sonra kazanmaya başlayacağız. Söz bak, bak. Söz. O, tamam okey. Okay. Söz veriyorum. Ee, tenisti gireceğim. Double tenisti girebiliriz belki. Veigar bot değil muhtemelen. Neydi kere? Ee, Bence gir evet. Double <laughs> tenisti <laughs> kötü olmayabilir bu oyun. Revitalize ne? Ha yok ya. Var ya Öyle de yani o kadar şey değil bence. Peki ne kasmamız gerekiyor onu bilmiyorum ama bak. AD mi E şey mi tank mı? Nele'yi şu anda benim en büyük oynamama sebebim çok build yok. Yani ikinci item Infinity falan gidince, Navar'a gidince çok iyi bir şampiyon olduğunu düşünmüyorum ben açıkçası. Sen Dead'den salan kasıyordum böyle OP'i bir build bulmuştun hatırlıyor musun? İşte o gitti artık ya ne o yazık ki. O gitti ya, de, de de o yok oldu da. BT, Infinity Dominic. Yeni bir build mi bulsan oyunda? İşte bulmak Nedeni? lazım, bulmak lazım. Bul yoksa şey değil, ben zindanda bekliyorum seni. Prowler mı peki? Arındır Hı. almayacağım, hayır arındır'a gerek yok. Eee, Overheal almadım da. Manası bitiyor çarın, hadi Overheal alayım ya canın sağ olsun. Vuruyor, alalım. Bir de Revitalize alalım. Al abi Revitalize ya. İyi. Anzi Balavidi'yi dinledik bu sefer de. Anzi şey Şuradan da ya. Ne alalım? Şeyden. Ee... Lifestyle. manası nasıl dayanmıyor harbiden ya. Aa ne yaptınız ya. Anzi yayında bizim doyu izlemek istiyor bence. <gülüyor> <gülüyor> Alacak yemeğini. Aynen. <laughs> Haribo yiyelim Tavşan, arkadaş sizin için tavşan yiyorum Bir şey kıyıp bağırsandan yapılıyor galiba Hmmmm Ama güzel, yani neyden neyden hmm. bilmiyorum da güzel oluyor bence Yelibon sevmeyen var mı Yok. <laughs> Değil mi? Bayağı iyi bence <laughs> Oh.

Tankta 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 tankta. Nice. Oh, buranın maksimum var bu da gitti Tiamat alacağım ya galiba. Revenius Hydra ne diyorsunuz? Okey gibi. Galiba en mantıklısı böyle ya. Al abi. almış da. Yok Gale Force boş gibi. Bugün hero'ları niye böyle ya diyor. Yine bile vurdurdum yani o derece. Main varmış? Çok kötü salgı Boğaz gitti boğaz gibi yani hastalık virüs mü katmışsın geçmiş olsun. Evet. Eyvallah. Aha. Bu Oğlum, ne? Çevremdeki herkes hasta oluyor, hepsi de hastanelik oluyor ya. Biraz Acaba sorun sende mi? Ben de hastanelik olacağım. Ya ya. E neyin varmış yani şey değil mi? E boğaz abi ya. Ha boğaz diye niye o ne o öyle bir hastalık? ne denir ona? bademcik. <gülüyor> <gülüyor> ah. Enfeksiyon evet. <güler> bademcik diyor. Bademcik senin organın yani ya ne olmuş. <laughs> bir şey mi olmuş? Badem, hani sıkıntısı bir şey mı varmış? şey ya öyle bir şey oldu. <gülüyor> <Evet>. <gülüyor> Olay Nilay'da mı ya? Bilmiyorum da ışınla mı diyen Algos utanır mı? Ama bir taba basar mısın? O Fiora ne durumda? Tamam da Fiora ile alakamız yok. Tiamat aldım şey diyorsun sen. Evet. Tamam. Flame atıyorsun. Oo, yok hayır. E... ne atma beni Flame Ben de o çarları hazırlıyorum şimdi. Bak o abi. versinse sıkıntı var ya. Yani. Ben öleceğim ya. Aaa yine başladık bak. Tribe girdi. asıl önceden. Şurada şey var mıydı? Aa meyve sebze var oynarım burayı ha. Burayı yemin ediyorum oynarım. Pigment. Benim arkadaşımda aynı sıkıntısı vardı. Boğazları falan çok kötüydü serum falan yedi geçen. Olay Nilay'da mı ya beyler? Sen bu şarın Mete'ye mi soksan acaba? Aa, canım? dur ama yani işte build'u mantıklı mı şimdi? Yumi var diye güçlü hissediyorum. Yumi ile şu anda yine güçlüdür. O ayrı konu. Hidra kanon alsan öldüremezler ya. ama sanki biraz... Bilmiyorum. Overheal da oh, almadık mı Ya yani düşünüyorum böyle. Overheal aldık ama... Şu anda mı kanon sutamış yoksa ilk item mi? Ha gerçi hidra Ya bu eşya bence kan daha iyi Nida için. Onu söyleyeyim sana. Şu EO'yu vurması var, falan. Var. Bak şuna bak. Yorum yok ha, yani. yorum asit alamadı. What the fuck is this champ actually? Ee, Gel şuraya, yorum yap. aldık mı abi? Kog'a başvurduk, evet. Hayırlısı. Daha yeni girebildim ya. Biz oynamayı öncedim abi. Bir CS oynadık şimdi de biraz. CS edik tut oldun ama. Fena oynuyor ya. Oo. Okey. Rakana verdik şattanı ya. Bence problem yok bu arada. İyi olmuş bile olabilir. Şimdi ne botu alıyoruz? MR botu mu Ninja tabii mi? Çabuk 3 saniyeniz var. 100 3. Ionia. Benim fikirlerim umursanmamaya başlamış <laughs> abi. Abi Ionia diyor ya. Ionia diyor. <laughs> 100, <laughs> %100 diyor bir de ya. Kafayı <laughs> yiyeceğim. Atak speed biraz az hissettiriyor. Sen şu an neye gidiyorsun? Shield ball gibi hissettim ama. Emin de değilim ya. baş ee? Takım nerede oğlum Let's fucking go! E, shield bomb mu, gate force mu? 3 saniyeniz var. Shield bomb. <laughs> Alzheimer var bende. Nasıl konuştun? Oyna şurayı ya. Yo, bizi konuşmadı. Kubilis mimi yapıyorlar ya sana. Ya mimi mi var? Az önce bir ya sana kalın. Onu niye dedi anlamadım birisi çıktı dedi. Öyle mi peki? Benim e, 1903 2023 tarihi en iyi falan Müthiş bir yıl ama tarifi Oldu bir ses sonu değişti 5 patlayınca. Gaza geldi. Olay sen, Nilay'da mı? Ama benim Nilay'da iyi. Karakter e, iyi hile mi acaba o? Yani ne herkes oynasın o zaman. Kim Oha benim kalkan. Öyle. O ne lan? Yumi? Oha. Oh, bir şey diyeceğim. BT'de bu nasıl teklenir ha şu şey? Oriol'u da aldık ya. O yüzden Alacağım BT bu arada. Acil BT lazım. Ben yemeğin yeni, yeni, yeni W'si yılları artıyor yani. Oğlum bir dakika çok OP olabilir bu ha. Yani şu an çok güçlü bir şey bulmuş olabiliriz. Ha? Vallahi olabilir. Ama Yumi Aynen. zaten başta başlı başına OP ya. Neye koysan. Yumi bir, aynı Yumi'siz gerçekten. denemek lazım şu anda hile abi. Şu anda hile yapıyoruz. Bunu gerçek yani. Ya yani şu an ben de dua için hile yapıyorsun. Evet. Baksana bu ne? Hayır ya bu ne Fenerbahçe maçı gibi. <laughs> Daha 2200 olduğumuz var bu arada. BT bitiyor mu abi? Bitirsek ya. BT'm shield bomb mu? İnşallah biraz eğlenceli değil olsun mi mantıklı Yok eğlenceli İtialı, değil. daha Şiyatları mantıklı olan göre. o gibi sanki zaten. Pity'nin avı. FF. Şu anda olabilecek kalkanı düşünemiyorum ya. O şey şuna bak. De. Ha gitti. Bir daha bas, bir daha bas Yumi. O Yumi'ni bastı kalkın gidiyor mu direkt öyle ya? Diyaz. E heal niye basmıyor? E ne iş yarıyor? Basmıyor mı heal? Mana veriyor. Attack speed, moon speed. Heal. Heal sadece damage vurdukça mı atıyor? Kendini vursan da atıyor. Evet. O da vursa atıyor. Ben vurunca da atıyorum. Aynen. Basic değil ama. Basic'i biliyorum. 4-4 can basıyor. Sanımda mı gelsin? Şu, şu an 4 değildir büyük ihtimal de işte. Ha ama basic vurdukça. Evet evet. Tamam onu yani biliyorum. Bir şey ben. diyeceğim çok saçma ama ya bu, bu hal. Şey şu anda abi. 5 v 2 atarız çok rahat ya. Terefilimiz var bize. Şu Veigar bir vursa da kalkanımız gidecek mi bakalım? Bak giriyorum ben ha. Ya hak. Evrildim. Bu <laughs> ne ya böyle? <laughs> FF aşırı sinir bozucu. Hadi. Ulti yok ult yokken, ulti yokken <laughs> <laughs> Bu ne oğlum? şey gibi şu anda <laughs> sanki arcade oyun oynuyoruz şu hissiyatı alıyorum bu arada. Ayy, ama hile yaptın sen ya. Oğlum içeri Mete'ye mi soksan ya? Olabilir aslında ya. Rakanda falan da oynanabilir bence bu. Soksan çok aşırı OP şu an. İki item'ımız tam yumumuz falan var da. Yumi'siz de güçlü gibi ya. Öyle hissettim ben. Zaten bir early game'de Yumi'siz 2v1 kestik şeyi. Gümü dışında neydi oynanıyordu bu? Rakanda da oynanır, Pyke'da da oynanır. Her şeyde oynanıyor bence ya. O çok önemli değil. Enchanter'larla bir tık daha iyi. Ama hani... Ay bak kolduramayalım. Demek ki Ezreal'ın üstünde Ben hadi bir olacağım. Ne öldürecek misiniz? Lan base'e girdim. Beyze e girdim ve ölmedim oh, bu arada. Beyze e girdim. Olamadık. Ama bu yuğun bir sanki ya. O bir şey olan daha çok. Oy, yemin ediyorum <laughs> hile bu. Emin değilim Bak, yani. Şimdisi... Aa bu da bir şeyler basıyor. Yemin ediyorum Spoon Draft'ına yeni şey eklendi ya. <laughs> bir anda <laughs> yaptık. Draft'ın aynı türlü topak Bak görürsün Perşembe Nilah banlanacak. <laughs> Hangi ürün diyor Koldur'a? Ben anlamadım. Revitalize ne yapmış abi yani bak. Revitalize çok bir şey yapmamış. Revitalize bait bu arada ya baya. Ya 1500 falan diyor işte. Ölüyor muyuz? Oğlum hiçbir şey olmuyor Ölmeye çalışıyorum ölemiyorum bu arada. Bak ciddi diyorum. Yok, Ölünmüyor. Şey. Işte. Olmuyor ölemiyorum. Base'e girsek. Hmm. Beyze gidince ölünüyormuş. O da iki hit yedi ne oradan da. <laughs> evet evet. Biz mı oynadık ya bütün gün? Yani Serpent alsalar bile buildları bozuluyor ki Aynen. hani hem Serpent hem şeyi de alması gerekiyor. ne ee, bak. Healing'e bakalım. Shielding 29 karşıtı vermiş.